Merhaba, az önce 3-4-5'i kontrol ettim ve sonucumu göstereyim. Yani çok şaşırtmadı açıkçası. Bayağı kötü batırdım yani. Üzgünüm ama <laughs> beklediğim bir şeydi çünkü zaten Türkçe'de zorlanmıştım. Matematikte de patladım. Yani diyecek bir şey yok. Fen iyi geldi bir tek. Yani benim için iyi geldi. Eşit ağırlığım. O yüzden fen için bir şey demeyeceğim. Sosyal de kötü geldi. 70 bir şey yapıyor herhalde. Onu da çok şey yapmadım da 70-25 yapıyor sanırım. Yani hedefim değil. Kötü yaptım. Batırdım. Toparlayabilir miyim bir ayda bilmiyorum. Yani AYT'yi de göstereyim. O da çok kötü geldi. Aşırı kötü geldi. Edebiyat çok kötü. Tarih çok kötü. Coğrafya da kötü. Matematik de kötü. Yani bütün branşlar kötü geldi. Matematik özellikle nasıl 15-12 geldi bilmiyorum. Çözerken 23-24 yaparım diye düşünüyordum. Bir kontrol ettim. Yani çok üzüldüm cidden. Bilmiyorum ya. Yani hedefim kesinlikle değil. Eşit ağırlıkta ilk 5000 istiyordum. Yani olmazsa en kötü ihtimalle 10.000 falan istiyordum maalesef. Yani bu nete 5000 değil 50.000 bile gelmez. O yüzden hani diyecek bir şey yok. Yani yorumlara falan baktım. İnsanlar da zor demiş aslında biraz. Yani zor açıkçası edebiyat, tarih falan. Ama matematik açısından çok da bir zorluğu olduğunu ben düşünmüyorum. Hani çok kötü yapmama rağmen kendi hatam olduğunu düşünüyorum. Daha çok. Çok saçma yanlışlar yapmışım. Yani zaten hani integralden hiç yapamamışım. Limitten yanlışım var. Geometriden, yani analitik geometri özellikle hiçbir şey yapamamışım neredeyse. Yani moralim bozuldu. Yani bilemiyorum. Sizin nasıl geçti yorumlarda belirtebilirsiniz istiyorsanız. Başka da ya Türkçe gerçekten çok kötü geldi. Yani kontrol ederken kafayı yedim ya. Sonlara doğru falan çok batırmışım. Dikkat hataları falan çok fazla. Sınava kadar ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ama düzeltmem lazım. Dil bilgisinde çok kötü yanlışlarım var yine. Yani Özde falan <clears throat> sevinmiştim. 85-90 falan yapıyordum böyle denemelerde. Yani oraya kadar çıkmıştım. 3D ve bunda çok kötü batırdım. Yani diyecek bir şey yok gerçekten. İlk 5000 sadece bir hayaldi.